Merhaba arkadaşlar, videoya hoş geldiniz. Bu videoda yirminci yüzyıla damga vuran ajanlar hakkında nacizane bilgi vermeye çalışacağız. Umarım videoyu beğenirsiniz. Tarihin en ünlü yirmi casusu. yirminci yüzyılda yaşanan savaşlar, politik krizler ve gerilimler istihbaratın önemini artırmış ve casusların yüzyılı yaşanmış. İşte dünya savaşlarından soğuk savaşa tarihe damgasını vuran yirmi casus. MataHari. MataHari, Birinci Dünya Savaşı sırasında Almanya için casusluk yapan bir dansçıydı. Hollandalı olan MataHari, Fransız, İngiliz ve Rus subay devlet adamlarından çok gizli askeri bilgiler toplayıp bunlara kızına yazılmış mektup süsü vererek Almanlara ulaştırıyordu. Fransızlar tarafından on beş Ekim bin dokuz yüz on yedide kurşuna dizilerek idam edildi. JuanPujol. JuanPujol tarihin en çok bilinen çifte ajanlarından biriydi. Barcelona doğumlu Pujol, İkinci Dünya Savaşı'nda hem Nazi Almanya'sında hem de Büyük Britanya hesabına çalışıyordu. İngilizler onu Garbo, Almanlar ise Alaric Alabel kod adıyla tanıyordu. bin dokuz yüz seksen sekiz yılında Venezuela'nın başkenti Caracas'ta öldü. AldrichHazenAmes. Çifte ajan olan Ames, C I A ve Rusya hesabına on yıl boyunca çalıştı. C I A'de göreve başladıktan sonra bin dokuz yüz altmış dokuzda Ankara'ya gönderilen Ames'in amacı Sovyet istihbarat subaylarını A B D tarafına çekmekti. Eşinden ayrıldıktan sonra maddi problemlerle karşılaşan Ames, bin dokuz yüz seksen beşte Washington'daki Sovyetler Birliği elçiliğine gidip onlara Amerika'nın sırlarını sattı ve Ruslar için çalışmaya başladı. Bir yandan da C I A'deki görevini sürdüren Ames, K G B ve Sovyet ordusundaki Amerikan kaynaklarını Ruslara sızdırdı. Bunların onu öldürüldü. Lüks yaşam tarzı F B I'nin dikkatini çekti ve bir süre sonra casusluk suçu ile A B D tarafından tutuklandı. Halen hapishanededir. Tarihin en pahalı casusu unvanına sahiptir. İçimizdeki Hain adıyla hayatı filme çekilmiştir. Isser Harel. Isser Harel, Buenos Aires'e kaçan Alman Nazi savaş suçlusu Adolf Eichmann'in ele geçirilmesi operasyonunun baş kahramanıydı. İsrail gizli servisini on bir yıl boyunca yönetti. Rusya'dan İsrail'e göç eden Harel bin dokuz yüz altmış üçte istifa ederek Mossad'dan ayrıldı. iki bin üçte Tel Aviv'de öldü. MarkusWolf. MarkusWolf, Doğu Almanya İstihbarat Merkez Dairesi'nin başıydı. otuz dört yıl boyunca iki numaralı adamı olarak Soğuk Savaş'a damgasını vurdu. bin dokuz yüz elli ile seksenli yıllar arasında Batı ülkelerinde dört bin kadar ajan yerleştiren Wolf, ajanları seçerken yakışıklı olmalarına dikkat ediyordu. Nedeni ise devlet dairelerindeki sekreterlerin zaaflarından yararlanmaktı. Bu tercih nedeniyle Wolf'un ajanlarına Romeo ajanlar deniliyordu. Wolf seksen üç yaşındayken Berlin'de hayatını kaybetti. RichardSorge. RichardSorge, İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra önce Japonya'da görev yapan Sovyetler Birliği casusuydu. En başarılı casuslar arasında gösterilen Sorge'un kod adı Ramsa'ydı. Almanya ve Japonya'da bir yandan gazeteci olarak çalışırken bir yandan da casusluk yapıyordu. bin dokuz yüz kırk birde Tokyo'da yakalandı. bin dokuz yüz kırk dörtte idam edildi. Sovyetler Birliği ile ilişkisini reddetti. Ancak ölümünden yirmi yıl sonra Sovyetler onu kahraman olarak ilan etti. KimPhilby.
Kim Philby, Soğuk Savaş döneminin en önemli çift taraflı casusu, eski Britanya istihbaratının yüksek mevkili casuslarından olan Philby daha sonra Sovyetler Birliği ve K G B için çalıştı. on bir Mayıs bin dokuz yüz seksen sekizde hayatını kaybetti. Mihail Koltsov. Mihail Koltsov, İspanyol İç Savaşı sırasında Kremlin iç hesabına çalışıyordu. Gazeteciydi. Kiev doğumlu olan Koltsov, İspanyol İç Savaşı'na dair yazdığı kitaplarla günümüzde tanınıyor. iki Şubat bin dokuz yüz kırkta vurularak öldürüldü. Sidney Reilly. James Bond karakterinin oluşturulmasında esinlendiği iddia edilen iki ajandan biri olan Reilly, İngiliz gizli servisi için çalışıyordu. yirminci yüzyılın ilk süper ajanı olarak kabul edilir. Guy Burgess. Guy Burgess, İngiliz gizli servisi için çalışıp Sovyetler Birliği'ne de bilgi aktaran çifte ajan Burgess, Soğuk Savaş dönemine damgasını vurdu. Radyo programcısı olan Burgess, Cambridge Beşlisi olarak anılan casuslar arasında sayılıyordu. Anthony Blunt. Cambridge Beşlisi'nden biri olan Blunt, İngiliz gizli servisinde Sovyetler hesabına çalışan bir başka sanat tarihçisiydi. DuskoPopov. İkinci Dünya Savaşı'nda İngiliz gizli servisi adına çalışan Alman istihbaratına ise yanlış bilgi aktaran çifte ajandı. Japonların Pearl Harbor saldırısı için A B D'yi uyarmıştı. Ancak F B I ona güvenmediği için bu uyarıyı dikkate almamıştı. Sırp asıllı olan ajanın tıpkı Riley gibi James Bond'a isim verdiği söylenir. Gerçek yaşam öyküsü Casuslar Casusu adıyla Türkçe'ye aktarılmıştır. George Blake. İngiliz ajanı Blake, Kuzey Kore tarafından yakalanmasıyla dünyada dikkat çekmişti. üç yıl burada kaldıktan sonra İngiltere'ye döndüğünde artık çifte ajandı ve komünist olmuştu. Kuzey Kore hesabına çalışmaya başladı. Krystyna Skarbek. Christine Granville olarak tanınan Krystyna Skarbek Polonya doğumluydu. İngilizler için İkinci Dünya Savaşı'nda casusluk yaptı. Nazi işgalindeki Polonya ve Fransa'dan elde ettiği gizli bilgilerle dikkat çekti. İngiltere'ye en uzun süreli hizmet veren kadın casuslardan biri oldu. on beş Haziran bin dokuz yüz elli ikide Londra'da bir otelde bıçaklanarak öldürüldü. Rosenberg çifti. Amerikalı Ethel ve Julius Rosenberg, A B D'nin atom bombası ve nükleer sırlarını Sovyetler Birliği'ne satmakla suçlanıp yargılanmıştı. bin dokuz yüz elli üçte elektrikli sandalyede idam edildiler. Bu idam o dönem büyük tartışma yaratmıştı. Çift A B D Komünist Partisi üyesiydi. Ancak suçlamaların doğruluğu uzun süre tartışıldı. Yıllar sonra Sovyet haberleşmeleri deşifre edilip kamuya açılınca ve Julius Rosenberg'in aktif olarak casusluk yaptığı ortaya çıktı. Ancak eşi Ethel Rosenberg casusluk yaptığına dair hiçbir delil bulunamadı.
Oleg Vladimirovich Penkovski. Kod adı Agent Hero olan Penkovski, Sovyetlerin askeri istihbaratında görevli bir albaydı. bin dokuz yüz ellili ve altmışlı yıllarda Birleşik Krallık ve Birleşik Devletleri Sovyetlerin Küba'ya yerleştirdiği füzelerden ve Küba füze krizinden haberdar etti. bin dokuz yüz elli beşte Ankara'da askeri ateşelik yaptı. Rus İç Savaşı'nda öldü. MarkFelt. Derin gırtlak olarak da tanınan MarkFelt, F B I'ın iki numarasıydı. Watergate skandalında Başkan Richard Nixon'ın istifasını hazırlayan iki gazeteciden biri olan Woodward bilgileri Felt'ten aldığını anlattı. Ramon Mercader. Sovyet gizli servisi için çalışan İspanyol ajan Ramon Mercader bin dokuz yüz kırktaki Troçki suikastıyla tanınıyor. Meksika'da Troçki'yi Stalin'in emriyle öldüren Mercader komünistti. Sovyetler Birliği'nde gizlediği kaldırılan arşivlerden Mercader'in Sovyetler için ajanlık yaptığı ortaya çıktı. yirmi yıl hapis yatan Mercader bin dokuz yüz yetmiş sekizde Küba'da hayatını kaybetti. KlausFuchs. Atom bombasının yapımında rol oynayan fizikçilerden biri olan Fuchs, Alman Komünist Partisi ile yakından ilişkiliydi. Amerika'nın Manhattan Projesi'nde elde ettiği bilgileri Sovyetler Birliği'ne verdiği gerekçesiyle mahkum edildi. Ocak bin dokuz yüz ellide casus olduğunu itiraf etti. İngiliz vatandaşlığından çıkarıldı. dokuz yıl hapis yatıp çıktı ve Doğu Almanya'ya yerleşti. yirmi sekiz Ocak bin dokuz yüz seksen sekizde Berlin'de duvar yıkılmadan önce öldü. DanielEllsberg. Vietnam Savaşı sırasında A B D hükümetinin sırlarını ifşa eden kişi olarak tanınıyor. Amerikalı aktivist ve askeri analist olan Ellsberg bin dokuz yüz yetmiş birde Pentagon belgelerini yayınlamıştı. Çok gizli belgeler New York Times ve diğer gazetelerde yayınlanmıştı. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoların devamının gelmesini istiyorsanız videoyu beğenip kanala abone olabilirsiniz. Şimdiden teşekkür ederim.